Merhaba arkadaşlar, konumuz açı kenar bağıntıları. Şimdi bu tarz sorulara biz top sorusu diyoruz. Önce bilinmeyen açılar yazılır. yüz elli, burası otuz. Daha sonra herhangi bir üçgenin ortasına topunu atıyorsun. Fark etmiyor. En uzun istediğinde en büyüğüne bakıyorsun açısal olarak. Burada açı olarak en büyük altmış birdir bu üçgende. altmış bir topa bir vuruyor. Nereden dışarı çıkacak? Bu kenardan. O zaman bu kenar en uzun kenar olur. En uzun kenar C kenarıdır. Bak mantık aynı. Önce ne yapıyorsun? Bilinmeyen açını yazıyorsun. Burası da altmış. Hangi üçgenden başladığın önemli değil. Mesela diyelim ki ben bu üçgenden başladım. Bu iki açıyı bilmiyorum ama yüzün en büyük olduğunu biliyorum. Bu yüz çünkü bu iki açıdan da büyüktür. Buradan topa vurunca top hangi üçgene geçer? Bu üçgene geçer. Şimdi top bu üçgende. Bu üçgende en büyük yetmiş beş olduğuna göre yetmiş beş topa vurduktan sonra top artık B C kenarı üzerinden dışarı çıkar. En uzun B C'dir. En uzun dediği için biz en büyük açıya baktık. En küçük deseydi bu sefer en küçük açıya bakacaktık. Açı kıyaslaması şöyle arkadaşlar. Önce şunlara A A diyelim. Burası B olur. Şurası iki için toplamı bir dış verir. A artı B. Şimdi bakın şu üçgene odaklanacağız. A dörte bakarken A artı B A'dan daha büyüktür. O zaman karşısı da dörtten daha büyük olur. dörtten büyük en küçük ne olur? beş olur. Açı kıyaslamasına devam ediyorum. Pekiştirme sorusu burada var. Şimdi yine ben buraya A ve B dersem şu dış açımız A artı B olur. Bunlar eşit olduğu için burada A artı B. Şimdi A artı B altıya bakıyor. A artı B'den daha küçük olan A açısı da o zaman altıdan daha küçük bakar. altıdan daha küçük olan büyük sayı en büyük beştir. Bir dik üçgende her zaman en uzun olan hipotenüstür. Hipotenüs hem B'den hem A'dan büyüktür. Yani C sayısı B'den ve A'dan büyüktür gençler. Biz açıortayda böyle bir şey gördüğümüzde ilk yaptığımız eylem şudur gençler. Dikme indirmek değil mi? Biz çok rahat bir şekilde şu dikmeye üç diyebiliriz. Burada işte bizim dediğimiz doksanın karşısı hipotenüs oluştu. Hipotenüs dik kenarların daha büyük olduğu için üçten daha büyük olur. Alabileceği en küçük değer dört olur. İkizkenar görünce ne yapıyorduk? İkizkenar görünce dikme indiriyorduk. Bakın dikmemizi indiriyoruz. Burası dört olur. Bu kenar sekiz olur. Hipotenüs dediğimiz x de sekizden büyük olacağına göre alabileceği en küçük değer dokuz olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak burada kimi istiyor e, sorusu önemli. Buradan bizden B C istiyor. Yani B C tam sayıdır, tamam mı? Şey B D istiyor. B D de aynı zamanda tam sayıdır. Yine ikizkenar sloganından yola çıkarak dikmemizi indiriyoruz. Şimdi doksan ondur. Burası on olamaz. Yani on olsaydı altı olur. altı olamaz. altıdan küçüktür. Şimdi sen gidip de buraya beş dersen yanlış yaparsın. Çünkü benden burayı istemiyor. Şimdi burayı da altıdan küçük diyeceksin. Şimdi toplamı ne oldu? on iki. Cevap on ikiden küçüktür. on ikiden küçük en büyük nedir? on bir diyeceksin.
Şimdi burada arkadaşlar senden A ile B arasındaki mesafe, yani şunun en az değerini istiyor. Her zaman en az değer demek dikmedir güzel arkadaşlar. Biz bunu dikme kabul edersek en az değere sahip olur. Biz buraya x dersek alanda yirmi olduğuna göre on çarpı x'in yarısı kime eşittir gençler? yirmiye. Buradan x'imiz ne çıkar? dört çıkar. O zaman x'in alabileceği en küçük tam sayı dörttür. Bir sonraki soruda arkadaşlar burası önemli. Şimdi her zaman bir kenarın uzunluğu toplamından küçüktür, farkından büyüktür. Bu önemli gençler. Biz neyi biliyoruz sorusunun cevabı her zaman budur. Hocam toplamıyla farkı arasında. Bir de burada şunu bilmeni istiyorum. Ee, herhangi iki kenarın toplamı diğer kenardan büyüktür. Bak dört ile altının toplamı nedir? on. on kimden büyüktür? X. Bunu da kullanacağız sık sık. Evet. Biz neyi biliyoruz? Biz diyeceksiniz ki hocam biz biliyoruz ki x ifadesi toplamları ondur, farkları ikidir. Budur. Nedir x? üçtür, dörttür, beştir, altıdır, yedidir, sekiz, dokuz. X budur. Peki burada şart var mı? Ekstra var mı bir şey? Evet, ekstra var. Ekstrası şu. A en küçük açıymış. Bu açı en küçük açıysa karşısındaki uzunluk da en küçüktür. Bu adam en küçüktür. En küçük olduğuna göre demek dörtten de küçük olmalı. dörtten küçük kim var? Sadece üç var. O zaman x tam sayısı kimdir? üçtür. Evet, sloganımız aynı. Ne yapıyorum? Şu kenarı, belli olan şu kenarı ortaya yazıyorum. Küçüktür toplamından, büyüktür farklarından. Burada x'imiz kesinlikle on beşten küçüktür. Bu bir parçayı buldum. Şurada güzel arkadaşlar, her tarafı beşe bölerseniz x üçten büyüktür. üçten büyük, on beşten küçük kim var? dört var, beş var, altı var. Nereye kadar gider? on dörte kadar gider. İşte bu bizim cevabımızdır. Arkadaşlar burada iki defa işlemleri yapacağız. Bak yukarıda yaparsak ne olur? X ifadesi toplamları on dörttür, farkı iki. Aynısını aşağıda yapıyorum. X ifadesi toplamları on yedi, farkı yedi. Biz buradaki sloganımız şu. Küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü. Ne demek? Şu küçük bölgedir. Değil mi? Küçük kavramlar. Burada büyüğünü alacaksın. Büyük tarafta da küçüğünü alacaksın. Ters çalışıyor bak. Küçüğün büyüğünü, büyüğün küçüğünü. Cevabımız yedi ile on dört arası oldu. yedi ile on dört arasındaki tam sayılar bizim cevabımızdır. Burada aynı sloganı yapıyoruz gençler. Pekişsin diye. Toplamları on bir diyorsun. Farkları üç. Büyük üçgen için yapalım aynısını. Toplamları on altı, farkları dört. Yine küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü. O zaman cevabımız ne oldu? dört ile on bir arası oldu.
Arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Şimdi kimi istiyor sabredeceksin. Hemen değer vermeyeceksin. Biz ne dedik? İki kenarın toplamı her zaman karşıdan büyüktür. Yani A artı B ondan büyüktür. Ondan büyük şöyle ifade edebilirim. Bak ondan büyük. Mesela ben buna C D desem aynısı burada da geçerli. C artı D kimden büyüktür? Ondan büyük. Şimdi sen gidip de buraya on bir dersen, burada on bir dersen toplasan yirmi iki yanlış olur. Çünkü benden burayı istemiyor. Benden hepsini istiyor. Hepsi ne olur? yirmiden büyük olur değil mi? Şimdi yirmiden büyük en küçük tam sayı kimdir? Tabii ki yirmi birdir. Şimdi biraz önce de ifade ettim güzel arkadaşlar. Sizden herhangi bir kenar istediğinde geri kalanların toplamı her zaman bundan daha büyüktür. Şimdi bu iki tane de olsaydı üç tane de dört tane de fark etmez. Topla hepsini on iki. on iki x'ten büyük diyeceksiniz. E, x ne oldu? on ikiden küçük. O zaman alabileceği en büyük değer nedir? on birdir. Şu soruya baktığımızda gençler, eğer sorunun içinde paralel varsa aklımıza paralel kenar gelecek. Nasıl hocam? Şimdi bizden bu arada ne istiyor? X artı y kaç farklı değer alır? Şu x'e paralel çiziyorum böyle. İşte bu şekilde biz paralel kenar diyoruz. Neden? Şu aşağı paralel, bu da dört olur. Geriye on iki kalır. Bu da buna paralel ben çizdim. Bu x'e, bu da x olur. Şimdi biz ne öğrendik burada? X artı y dedik. Her zaman karşıdan büyüktür dedik. X artı y on ikiden büyüktür. on ikiden büyük en küçük değer kimdir? on üç. Cevabımız on üç olur. Bu da aynı soru gençler. Yukarıdaki sorunun aynısı. Şimdi bakın biz neyi biliyoruz? Artı bir de ekstrası var. Neyi biliyorum ben? Ben şunu biliyorum. X ifadesi bunların toplamı on dörttür. Farkı da iki. Ben bunu biliyorum. Yani x üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur, dokuz olur, on olur, on bir olur, on iki olur, on üç. Normalde ben bunu biliyorum. Fakat doksandan büyük demiş. Biz kabul ediyoruz önce. Şimdi burayı doksan kabul etsem gerek Pisagor'dan gerek özel üçgenlerden burası on çıkar. Büyük deyince de ondan büyük diyorsunuz. Tamam, ondan büyük. ondan büyük kim var arkadaşlar? on bir, on iki ve on üç var. O zaman cevabımız on bir, on iki ve on üç. Bak pekişsin diye aynısını bir daha yapalım. Bak x kimdir önce? Şurada yazalım. Toplamları on iki, farkı dört. Yine yazayım bak beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz, dokuz, on, normalde on bir olur. doksandan küçük demiş. Biz doksan kabul ediyoruz. doksan kabul ettiğimizde bunun karesi on altı, bunun karesi altmış dört. Ne olur? Kök seksen olur. Küçük deyince de kök seksenden küçük olur. Şimdi köklü sayılarla tam sayıları nasıl kıyaslıyoruz? Bunun karesini alıyoruz. Mesela dokuzun karesi seksen bir, seksenden küçük değil. Küçükleri alacağız. sekizin karesi altmış dört, kök seksenden küçüktür. O zaman şu ifadelerin hepsi kök seksenden küçüktür. İfadeler bunlardır.
Bak hiçbir şey yok gençler. Önce neyi biliyorsun? Neyi biliyorum mesela? Ben şunu biliyorum. X ifadesi toplamı yirmi yedidir. Fark üç. Normalde bu aradaki değerler sağlar. Ama bize ne demiş? Buraya doksan vermiş. doksandan büyük vermiş. Şimdi doksandan büyük olduğu için güzel arkadaşlar, buranın karesi bu x'in karesinden büyüktür anlamdadır. Yani on beşin karesi hem x'in karesinden hem on ikinin karesinden. Bu iki yüz yirmi beş eder, bu yüz kırk dört eder. Buraya attım seksen bir oldu. Buradan da her iki tarafın kökünü aldığımda dokuz olur. Yani x ifadesi dokuzdan küçük olur. Bu arada dokuzdan küçük sayılar kimdir? dört var, beş var, altı var, yedi var, sekiz var. Değil mi? Bunlar var. O zaman alabileceği tam sayı değerleri bunlardır. Arkadaşlar.